Bugün sizinle e, köpük sabun yapacağız. Hem de en hesaplı şekilde. İhtiyacımız olan şey sadece böyle bir köpük pompası. Daha önceden e, aldığınız, içinde e, sıvı su gibi olan bir köpük maddesi var. Bunu e, tekrar aldığınızda gerçekten e, çok ciddi paralar ödüyorsunuz. Şu indirimde görülebiliyor mu bilmiyorum. Yok, göremiyorsunuz. İyi bir ücret ödendi, ayıptır söylenmesi. <laughs> Ben şimdi bunu ne yapıyorum? Bu pompayı atmadım. Üzerine sadece sıvı sabun koyarak köpük sabun yapacağım. Bunun için yapmanız gereken şey yaklaşık e, dörtte bir oranında falan sıvı sabun koymak içine. Ondan sonra suyla birleştireceksiniz. İyice çalkalayacaksınız. Köpük sabununuz hazır. Kontrol ediyorum. Evet, hatta beşte bir oranında falan su koymanız yeterli. Şimdi bunun üzerine su dolduruyorum. Gördüğünüz gibi. Yapmanız gereken şey sadece kapağını kapatıp iyice çalkalamak. Sıvı sabun suyla iyice incelecek, yani bunun şeyi o, mantığı o. Normalde e, sıvı sabun kullanırken arkadaşlar tek fıs yetmiyor. E, bastığımızda iki üç fıs atıyoruz. Onu da biraz suyla tutunca yarısı zaten su olup akıp gidiyor. Bu derece e, çok fazla sıvı sabun tüketiyoruz. Ama bununla e, diyelim e, yani üç günde kullanacağınız sabunla bu yaklaşık e, nereden baksanız on gün falan gidiyor. E, son derece ekonomik bir hale geliyor. Hem de çok daha pratik, çok daha kolay kullanımlı. Bakın böyle. Bunu hazırlamak son derece basit ve ekonomik. Diğer sıvı sabunu e, yaklaşık diyelim bir ayda kullanıyorsanız bununla yaptığınız zaman en az altı ay kullanırsınız. Hem kullanımı pratik hem de son derece ekonomik. Bilginiz olsun. Sıvı sabun yerine şey köpük sabun yaparak çok daha uzun ömürlü kullanabilirsiniz. Hem ekonomik hem pratik. Bilginize.